Merhabalar arkadaşlar. Bugün şoktayız. Burada çok güzel bir oyuncaklar oluyor. O yüzden bakmaya gidiyoruz. Benim burada bir tane bildiğim vardı. Onu almak istiyordum. Ama şey bakmak için geliyordum. Şimdi alıyorum. Diğer tarafta e, bakacağım. Belki var. <gasps> Yumuşacık. Alıyorum. Bana ne? Bana ne? Bu ne? Paten mı? Kuru ne o? Kuru mıydı o neydi? Hamur hamur. Bu bebek şeymiş her şey. Alayım mı? Alayım mı diyorum. Ben bilmem vallahi alayım. Arkadaşlar şimdi kasaya gidiyoruz. Arkadaşlar anneme şaka attım. Onları almayacağım. Ben bunu çok beğendim. Bunu alıyorum.
elli altı iki tane ürün alabilirsiniz.
Aa! Ben ilk defa gördüm bu arada. Bunu da alayım. Ee, tek şu kaldı. Ben bundan daha önce aldığım için bunu almadım. Başka. Aa! Tabii ben bunlardan alırken her zaman gözü yıldızlı alırım. Burada şeyler var. Bunların kartelisi yok galiba. Bunu ben alırdım da pek sevmiyorum. Bir de çok ezilmiş. Toz olmuş. Bunu okul için alacağım. Deterjan. Pet var da. Pet var da. Şunu alacağım. Vazgeçtim. Tamam. beş lira uygun fiyat. Gidiyoruz. Bay bay.
Verelim.
Sizi çok öpüyorum.